Hafta.
Tabii kortizonun şöyle bir handikapı da var hocam. Mutlaka o konuda da bilginiz vardır. KORTİZON öyle hani insanlar bazen farkında olmadan kullanmaya başlıyorlar. Her gün alıyorlar alıyorlar. Pat diye kesince kortizonda çok ciddi hipotansif kriz oluşur pat diye kesilince. Çünkü KORTİZON biliyorsunuz yani kademeli olarak artırılmalı kullanırken kademeli olarak da azaltılarak kesilmeli.
Kilo alanlar kortizondan dolayı kilo veremiyor.
Tabii veremezler.
Veremiyorlar.
Bir telefon bağlantımız var bu arada. Alo.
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 İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar.
Hocamıza sorunuz olacak herhalde.
Evet.
Buyurun.
Alo, iyi akşamlar.
Dinliyorum. Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Dinliyoruz, buyurun.
Evet.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz?
Evet. Hocam iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Hocam benim oğlum daha 4 yaşında. Doğuştan adrenal yetmezlik, yani böbrek üstü bezleri zayıf çalışıyor. Siz biraz önce bahsetmiştiniz, yüzlerinde hafif şişmeler falan oluşuyor.
Bu bezeleri çalıştırmak için iksir, Gökçek iksir kullandığı zaman 6 hafta kullanın bir deneyelim. O biraz farklı bir durum. Bezelerin çalışması, o biraz farklı bir bezelerin çalışmasının fonksiyonu yetersizliği biraz farklı bir durum.
Şimdi evet o sevgili hemşerim, Yusuf hemşerim, Osmaniye'den arıyorsun.
Denemek gerekir.
Şimdi evet hemşeriyiz.
Evet abi.
Şimdi burada tabii böbrek üstü bezleri biraz yani yetmezliği olunca biraz o biraz ekstrem bir konu. Yani çok biraz da tıbbı ilgilendiren bir konu ama hocamızın burada size bir önerisi var. Onu bir dinlerseniz lütfen, onu bir 6 hafta bir denesin diyor hocam. Bir 6 hafta sonra tekrar bir bakalım diyor.
Evet.
Olur mu?
6 hafta sonra doktoruna gitsin, tekrar tahlil.
Hocam ne öneriyorsunuz siz?
İksir, Gökçek iksir kullansın 6 hafta tekrar doktoruna gitsin.
Gökçek iksiri kullanıyorsunuz. Yusuf Bey duyabiliyor musunuz?
Doktoruna gitsin. Doktoruna gitsin, tahlil yaptırsın. Tekrar konuşalım 6 hafta kullandıktan sonra. O zaman belli olur.
Bir tekrar tabii bu arada tabii geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim.
Evet.
Yani doktordan kopmamak lazım.
Tabii tabii doktoruna gidecek. Doktor muayene edecek.
Kesinlikle doktora gidecek, doktor edecek.
Kan tahlili, idrar tahlili vesairesi takviye edecek.
Ha, buradan da alternatif olarak bir takım destekler yapacağız.
Bakacağız yani ne gibi değişme oluyor.
Takviyeler yapılacak. Evet.
Önceden bir şey söylemek mümkün değil.
Evet. Ama biz şunların en azından zararlı bir etkisi olmadığını biliyoruz.
Tabii tabii. Mesela hipofiz bezesinde nodül vardı, eridi. Yağ bezi vardı, eridi. Modül, kist vesaire eridi. Ama bu biraz farklı bir durum.
Bu evet, bu biraz ekstrem bir durum.
Kesin bir şey burada söylememiz doğru olmaz. Denemedikten sonra bilemeyiz.
Evet, hocamızın da burada şeyini gösteriyor işte.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yani izliyorsunuz, görüyorsunuz. Hocam hemen atlayıp da ben bunu tedavi ederim demiyor. Ki biz burada bütün aslında herkesten bunu bekliyoruz. Doktordan da işte alternatif tıpçıdan da kim olursa olsun herkes sınırını bilmeli ve hocam burada gayet güzel bir örnek verdi. Sınırını biliyor.